Merhaba arkadaşlar. iki yüz yirmi T L'lik kart aldık. Elmas yedili, Milyonerler Kulübü, Süper Altın, beş yüz matik, Şans Yıldızı. beş yüz matikten başlayalım kazımaya. Bakalım iki yüz yirmi T L'ye herhangi bir ikramiye kazanabilecek miyiz? İlk sıramız boş. İkinci sıramız da boş. Üçüncü sıramız da boş. Bu sıramız da boş. Böyle boş boş geçiyoruz. Evet, bu kartımızda herhangi bir ikramiye bulamadık. İlk sıramız boş. İkinci sıramız boş. Üç boş. Dördüncü sıramız boş. Son sıramız da boş. Şans yıldızına geçelim. İlk sıra, ikinci sıra boş. Üçüncü sıra boş. Dördüncü sıramız da boş. Bonus kısmında parayı bulduk. Kaç para? yirmi T L mi? kırk. Evet. kırk T L bonustan bulduk. Bunu ayrı koyalım. İlk sıra, ikinci sıra boş. Üçüncü sıramız da boş. Son sıramız da boş. Bonus kısmında ev çıktı. Süper altına geçiyoruz. bin beş yüz, iki milyon, beş bin, üç yüz, beş bin, yirmi bin, yirmi bin, bin beş yüz, iki milyon. Herhangi bir ikramiye yok. Bonus kısmında atnalı, elmas, taç. İkinci süper altına geçiyoruz.
beş yüz, bin beş yüz, iki milyon, beş bin, beş yüz, yüz yirmi, bin beş yüz, yirmi milyon, iki milyon. Her zamanki gibi boş. Atnalı, Yüzük, Taç. Her zamanki gibi boş. Evet, geldik elmas yediliye. İlk iki sıramız boş. üç dört boş. Herhangi bir ikramiyemiz çıkmadı. Son sıramız, son sıramız da boş. Bonuslara bakalım. Evet, bonuslarımız da boş arkadaşlar. Son kartımız Milyonerler Kulübü. yirmi yedi, on üç, otuz üç, iki, otuz dokuz, on altı, on bir, otuz beş, altı, beş, yirmi iki, yirmi dokuz, yirmi üç, yirmi beş, kırk yedi, on sekiz, kırk üç, kırk dokuz, on yedi, on dört. Herhangi bir ikramiye bulamadık bunda. Arkadaşlar sadece iki yüz yirmi T L'lik kart kazıdık. kırk T L.